Bir cadı avı başlatırcasına
Bunlar artık insanların yaşamına girmiş bu hayvanlar.
Bir veteriner hekim olarak, bir insan olarak bir canlı yasaklı ırk ile tabir edilmesini etik olmadığını düşünüyorum.
Bu biraz yetiştirmeyle alakalı.
bu hayvanların adeta canavarlaştırırcasına e, zararlı, yasaklı e, ırk olarak lanse ediliyor.
E, sahiplendirirken bunları alan kişiler çok dikkatli seçilmeli.
Yasaklı ırk diye bir şey olamaz.
Köpeklerde tehlike kavramı birazcık e, açılması gereken bir kavramdır.
Bu insanların bağını koparmak yani doğru bir şey değil.
Alan kişiler daha kontrol altında olabilir. Yani hayvanların bu konuda şeyi yok, e, suçu yok.
Hayvanlarda bir suç bulamayız. Mümkün değil.
Bu köpekleri yetiştiren insanların aslında burada e, takip e, edilmesi ve bunların cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum.
Yasaklı ırk, niye besliyorsun? Hadi alalım bunu, barınağa kapatalım. Bu hayvanlar bunu hak ediyor mu? Barınakta niye yaşasın? Dört duvar arasında. Geçtim dört duvar, kafeslerde ve ömrünü burada tamamlamasını bekliyoruz. Hani bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir insan dışı bir düşünce?
Suistimal ediliyor. Bu güçleri suistimal ediliyor. Biz onların, o insanların tavrına karşıyız. Yoksa biz e, kesinlikle hayvanlarda bir suç bulamayız. Mümkün değil.
E, şikayet üzerine mi e, verilen adrese gidiliyor? Adrese gidildiği zaman e, ne gibi işlemlerle karşılaşılıyor? E, bunu anlatmanızı isteyecektim ama.
Yani biz işin neresindeyiz? Biz hani bu şikayetler e, geldiği zaman ya emniyete ya doğa korumaya yapılıyor. Emniyete yapılmışsa onlar doğa korumaya haber veriyorlar. Sonra e, onlar baskınlarını yapıp e, bize bizden veteriner hekim istiyorlar. Hani e, oradaki ırkın, hayvanın ırkının tespitini istiyorlar. Yasaklı ırklardan mıdır değil midir diye.
Hı hı.
E, bizim arkadaşlarımız sadece bu tespiti yapıyorlar. Daha sonra e, hayvanlar işte el konulup e, kılıyor. E, sahibine de cezai işlem uygulanıyor.
Bu tür hayvanlarla sürekli içli dışlısınız, bunları tedavi ediyorsunuz. E, genel olarak e, bu hayvanlarla ilgili e, ne söyleyebilirsiniz? Hakikaten bunlar e, yasaklı ırk olmayı hak eden türler mi? Hak eden ırklar mı? Neler söyleyebilirsin bu konuyla ilgili?
Şimdi ben e, yasak ırka zaten karşıyım. Yasak ırk tabirine karşıyım. Çünkü e, bunları yasaklamanın bir e, sebebi nedir? E, herkes kendine göre bir şey söyleyebilir. Fakat e, bunlar artık insanların yaşamına girmiş bu hayvanlar. Burada doğmuşlar, burada büyümüşler ve tamamen e, aileden bir parça olmuşlardır.
Tıpkı bir evlat gibi.
Bunları, e, bu hayvanlar bize kendileri gelmiyorlar. Sahipleri getiriyor. Sahipleri getiriyor. Hepsinin bir bağı var. E, yemesinden, içmesinden kısıntı yapıyor. Hayatındaki e, e, refahından kısıntı yapıyor, köpeğini harcıyor. Kedisine köpeğini harcıyor. Yani bu insanların bağını koparmak yani doğru bir şey değil. Ve e, bu yasak ırk denen e, diye tabir edilen hayvanların birçoğunun çok munis olduğunu, çok cana yakın olduğunu ben bizzat şahit oldum. Bu bağları koparmamak gerekiyor. Ben e, şöyle söyleyebilirim, tamamen e, karşıyım yani. Bunu insanlar sebep oluyorlar.
İşte tam da bu noktada hocam, kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır diye bir tanım var.
Heh, insanlar sebep oluyor. Kötü, e, evet evet suistimal ediliyor. Bu güçleri suistimal ediliyor. Biz onların, o insanların tavrına karşıyız. Yoksa biz e, kesinlikle hayvanlarda bir suç bulamayız. Mümkün değil. O insanlara da dikkat etme, onlara da dikkat etmesi gerekir. Yani e, yetiştirdikleri hayvanlara e, kendi çocukları, evlatları gibi bakması gerekiyor.
Yasaklı ırkla ilgili neler söyleyebilirsiniz? E, bu, bu hayvanlar hakikaten bu yasaklı e, sıfatını hak ediyor mu? Neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle merhaba, ben veteriner hekim Hakan Türkoğlu. Ee, bir veteriner hekim olarak, bir insan olarak bir canlı yasaklı ırk ile tabir edilmesini etik olmadığını düşünüyorum.
E, yasaklı ırktan ziyade bunlara e, devletimiz yönetmelikte şunu söylemiş: tehlikeli ırk olarak isimlendirmiş. Aslında e, köpeklerde tehlike kavramı birazcık e, açılması gereken bir kavramdır. Bu köpekler, tehlikeli ırk olarak bahsedilen köpekler, normalinden fazla güçlü olan, cüssesine göre fazla güçlü olan ve ağrı e, acı eşikleri normaline göre fazla yüksek olan köpekler. E, bu köpekleri yetiştiren insanların aslında burada e, takip e, edilmesi ve bunların cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum. E, bu köpekler dediğim gibi aslında yetiştirilerek, hırçın yetiştirilecek, agresif yetiştirilerek agresif ve hırçın, tehlikeli olabilecek köpekler. Normalde e, sosyal yetiştirilen, e, düzenli kontrolleri, aşıları, sağlıklı periyodik kontrolleri yapılarak e, ve sosyal yetiştirilen köpekler, Pitbull, Dogo, Arjantin'den bahsediyorum. Çok uysal, e, toplum tarafından aslında tehlike arz etmeyen köpekler de olabiliyor. Ama e, altını çizerek bir daha söylüyorum. Tehlikeli köpek yoktur. Tehlikeli yetiştiren aile sahip vardır.
Peki hocam şunu açar mısınız? Mesela e, bir e, en sakin işte e, ırklardan diyelim, mesela atıyorum aklıma Golden geliyor.
Evet.
Golden Retriever veya ufak Pinscher veya Chihuahua vesaire.
Evet. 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 Evet.
Peki efendim o zaman bu sizin söylemenize göre onlar da hırçın yetiştirilip pitbulllar kadar veyahut da e, diğer köpekler kadar saldırgan, e, agresyon e, sergileyen köpekler o haline getirilebilir. Yani bir canavar köpek haline getirilebilir mi aslında?
Ee, dediğim gibi Pitbull, Dogo Arjantin, e, devletimizin tehlikeli ırk olarak adlandırdığı köpekler normalinden fazla güçlü ve ağrı, acı eşikleri normalinden fazla yüksek olan köpekler. Golden'ı da tehlikeli bir e, şekilde sahip tarafından yetiştirilirse Golden da tehlikeli bir köpek olabilir ama Golden Pitbull kadar güçlü bir köpek değildir tabii ki de.
Peki efendim o zaman güçlü deyince şimdi e, kriter güç ise yani bir e, o zaman milli köpek olduğu için mi Kangal e, yasaklı ırk değil veya e, Alman kurdu, Rottweiler, Doberman, Belçika kurdu e, ve bir sürü daha köpek.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunlar e, pitbulllardan en az pitbulllar kadar güçlü olan köpekler ki işlerinden daha da güçlü olanlar var.
Evet. Evet.
Peki o zaman bunlar niye yasaklı ırk değil de pitbulllar e, özellikle dogolar, pitbulllar yasak?
Evet, işte burada eee, maalesef eee, yetiştirme eee, potansiyeli olan insanlar biraz sıkıntıya giriyor. Pitbull, Dogo, Arjantin gibi köpek yetiştiren insanlar biraz genç kesime hitap ediyor. Genç kesim bakıyor ve genç kesim bunları biraz agresyonu yüksek olarak yetiştiriyor ve köpeklerin adı çıkıyor aslında burada. Normalde bu köpekler bu şekilde köpek değil normalde. Ama bu köpeklerin adı çıktığı için, bu e, gençlerin elinde olduğu için de bu köpekler normalinden fazla e, şiddete bağımlı olarak gösterilen köpekler oluyor.
Peki efendim yaşanan travma ile ilgili ne söyleyebilirsiniz? Şimdi iki yönlü düşünmek gerekirse bir e, bu e, yani sakin, e, iyi yetiştirilmiş, iyi huylu köpeklerin sahiplerinden alınarak barınağa götürülmesi ve bu köpeklerin artık o andan itibaren yaşadıkları, yaşayacakları travma, bir de E, sahipleri e, yani evladı olarak gibi gördüğü hayvanlardan ayrılıyor.
Evet.
Bir de onların yaşadıkları travmalar var. Siz veteriner hekim olarak muhakkak böyle şeylere de tanıklık etmiş olabilirsiniz. Çünkü hastalarınız da vardır böyle. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi efendim, eee, sahipli aşıları düzenli takip edilen, sağlık kontrolü düzenli yapılan, sosyal olan, agresyonu olmayan köpeklerin eee, el konulup barınaklarda ömrünün sonuna kadar bir kafes içinde yaşamaya e, hapsedilmesinin onların yaşam haklarına uygun olmadığını düşünüyoruz. E, ve bununla birlikte bu hayvanların oradaki psikolojisi bozulur, oradaki e, hayat standartları bozulur ve orada daha kötü bir psikolojiyle hayatına devam ederler.
Ya,
Çünkü ailelerinden ayrıl- ayrılıyorlar.
yani bir yeme içmeden kesildiğini duyuyor, duyduk.
Kesilebilir, evet, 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 olabilir.
E, su içmeyeni dahi duyduk. Psikolojik e, problem, yani daha doğrusu çöküntü yaşayan köpeklerin işte bir üç dört ay sonra e, öldüğü, adeta intihar ettiklerini duyduk.
Evet, olabilir. Evet, evet, olabilir.
E, böyle şeylere katılıyor musunuz siz bu?
Bunlar olabilir tabii ki de, e, onlar da bizler gibi bir e, psikoloji taşıyorlar tabii ki de e, farklı duygular içine girebiliyorlar. Ailelerinden ayrıldıklarında üzüntü duyguları had safhaya çıkabiliyor. Tabii ki de bunlar olabilir. Ve e, bence tehlikeli köpek yoktur, tehlikeli yetiştirici vardır. Köpeklere cezanın verilmesinden ziyade tehlikeli köpek yetiştiren insanların cezalandırılması taraftarındayız.
Neler söyleyebilirsiniz bu tür ırklarla ilgili?
E, veteriner hekim Kaan Sarı ben. E, bununla ilgili ilk olarak şöyle söylemek istiyorum. Bana gelen hastalarımdan örnek vermek istiyorum. E, bu hastalara ben çok rahat müdahale edebiliyorum. Aşılarını yapıp tedavilerini yapabiliyorum. Hatta e, serumlarını damar yollarına çok rahat giriyorum. Herhangi bir agresyonla karşılaşmıyorum. Yeri geliyor gel gelelim Golden'a bile bazen burada çok zor aşı yapabiliyoruz. Yani bu biraz yetiştirmeyle alakalı bir durum.
Onu soracaktım efendim. Peki o zaman e, kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır diye bir terim de var. E, nedir peki bunları neden, yani yasaklı ırk neden deniyor bunlara yani o zaman?
Evet, bunu söyleyebiliriz. Ee, bu hayvanlar biraz daha güçlü bir hayvan olduğu için bunlara karşı e, e, yönlendirdiklerinde daha bir e, şey geçebilir. Yani bu hayvanlar güçlü hayvan oldukları için e, saldırı durumlarını biraz daha ağır geçtikleri için bu şekilde bir korku olabilir. Ama yetiştirmeyle bağlı, yani diğer hayvanlarda da aynı şekilde sonuç alabiliriz açıkçası.
Yani o zaman e, şöyle de dememiz doğru mudur e, Sayın Hocam? Köpekler mi suçlu yoksa onları
Yetiştiriciler, yani bu yetiştiriciler bu konuda çok daha dikkatli olmalı. Bu hayvanların özellikle e, sahiplendirirken bunları alan kişiler çok dikkatli seçilmeli. Yani burada bizim önereceğimiz odur. Yani e, alan kişiler daha kontrol altında olabilir. Yani hayvanların bu konuda şeyi yok, e, suçu yok.
bilinçli kişilere?
Daha bilinçli kişiler alsın. Bunlar kötü ellere, yani kötü kişi, kötü amaçlı kişilere gitmesinler.
E, İsmim Erdal Terzi, Veteriner İşleri Müdürüyüm. E, Barınak'ta da Özgür Bey'le birlikte veteriner hekim olarak çalışmaktayız. E, yasak köpekler, tehlike ve yasak sınıfındaki köpeklerle ilgili olarak gelen ihbarlar üzerine ekiplerimiz harekete geçiyor. E, Özgür Bey ya da ben bir kişi olarak gittiğimiz şikayetlerde, ihbarlarda Emniyet Müdürlüğü ve zabıta ekipleriyle şüpheli köpeğe gidip teşhis ediyoruz. Yasak köpek olduğuna e, kanaat getirdikten sonra bu köpekleri barınağımıza getiriyoruz. E, barınakta geldikten sonra önce sağlık taramasına geçtikten sonra kısırlaştırma işlemlerini yapıyoruz. Daha sonra bakım kafesini alıyoruz. E, bakım kafesi yaklaşık altı metre ile on metre arasında, metrekare arasında değişiyor.
Bu her bir köpek pitbull için değil mi?
Her bir köpek için bir barınak kafesimize koyuyoruz. Daha sonra e, günlük olarak her türlü bakımını yaparak ömrünün sonuna kadar burada kalmasını sağlıyoruz.
Azıcık gel bakayım gel. Gel azıcık seveyim seni gel. Gel. Gel.
Hep zaten kulaklarını kesmişler bunların, baksana. Amaç nedense işte sahibi o yönde bunları yetiştiriyor yani, saldırgan gözüksün, etsin diye.
Yani kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır burada herhalde değil mi?
O amaçla yapıyor. Zaten saldırgan olmasa bakmazlar bunlar, ben size söyleyeyim.
Pitbull, işte Dogo gibi yasaklı ırklar. Türkiye'de pek olmasa bile Presa Canario gibi bunu, bu tür e, hayvanları besleyenler e, sahiplerinden kopartılıyor. E, barınaklara konuyor. Adeta onlara müebbet hapis veriliyor barınakta. E, sahipleri de tabii e, büyük bir travma yaşıyor. Böyle bir gerçek var Türkiye'de. E, bu hayvanlardan korkanlar da var. E, bu hayvanları e, kendi evladıymış gibi benimseyip bakanlar da var. Böyle de bir gerçek de var. Siz e, yasaklı ırk e, konusunda ne düşünüyorsun? Yasaklı ırk diye aslında bir şey var mıdır? E, neler söyleyebilirsin bu konuyla ilgili?
Şimdi ülkemizde on üç yıl önce bu yasaklı ırk Türkiye'de de geldi. Diğer ülkelerde yaklaşık on tane yasaklı ırk varken ülkemizde de sanıyorum üç çeşit, dört çeşit yasaklı ırkımız var. Pitbull, Dogo Arjantin. Ve son günlerde sizin dediğiniz gibi bir cadı avı başlatırcasına nereden kaynaklandı, ne oldu? Yıllardır insanlar kendi pitbulllarıyla, hayvanlarıyla son derece uyum içinde yaşarken son zamanlarda bir şeyler olarak bu hayvanların adeta canavarlaştırırcasına e, zararlı, yasaklı e, ırk olarak lanse ediliyor. E, oluşan, karşılaşılan olaylar e, tabii ki oluyor, bir şeyler yaşanabiliyor. Ama yasaklı ırk diye bir ırk olamaz. Çünkü hiçbir hayvan yasaklı olamaz. Her hayvan doğduğunda son derece masum doğar, son derece zararsız doğar. Bunları yetiştiren insanların elinde bu agresifleşebilir ya da daha mülayim bir hale gelebilir. Dogolarda da, pitbulllarda da daha doğrusu bu böyledir. Pitbulllar aslında son derece insancıl, mülayim, sevecen ruhuyla doğan hayvanlardır. Hepsi öyledir aslında ama pitbulllar da daha fazladır. Fakat e, güçlü çene yapılarından kaynaklı, güçlü vücut yapılarından kaynaklı e, daha fazla zarar verebileceği, kötü e, şekilde eğitilirse, olumsuz yönde yönlendirilirse sahipleri tarafından e, agresif tavırlar sergilenebileceğinden dolayı yasaklı ırk olarak belirtiliyor. Yasaklı ırk diye bir şey olamaz. Belki bunu hani tehlikeli ırk e, konumuna sokularak e, sahiplendirilirken ya da sahipleri denetlenerek daha e, sağlıklı insanların besleyebileceği bir ırk konumuna getirilebilir. O ırklar e, bunları besleyebilecek yetiye sahip, psikolojisi düzgün, aile düzeni oturmuş, kendi çocuğu evladı gibi bakan birçok insan var bu ırklarda. Bu tarz insanların besleyebileceği ama psikolojik problemleri yaşayan insanların eline verilerek bu hayvanları son derece agresif, zararlı hale getirilip e, yaptığı bir e, ki o e, köpeğin asla bir kabahati değil. Tabii ki bunu besleyen ve e, bunu kodlayan insanlardan kaynaklı gösterdiği agresif davranış sonucunda bunlar ceza alamaz. Bu hayvan gitti, sahibinin komutu doğrultusunda agresifleşti, belki sosyalleşmediği, belki sürekli kapalı ortamlarda, karanlık ortamlarda ki birçoğuna şahit olduk biz bu saha çalışmalarımızda. E, dört duvar arasında kapkaranlık bir odada nemli, kötü, önünde kir pas içinde hayvan içinde bir ortamda bir zavallı iri bir köpek iki kez dönse zaten odaya sığmıyor bile. Öyle konumlarda bakılan, kötü şartlarda bakılan pitbullar var ki hiçbir zararı olmayan çevresine bu kadar antisosyal haldeyken siz onu dışarı çıkartıp gezdirip birilerine, sahiplerinin belki de tabiri caizse Maruz, maruz görün. Yani gövde gösterisini o hayvanlar üzerinden yapmasıyla bu hayvanlar e, kötü tüy kaka durumuna getirilerek sonra da aa bu hayvan hadi çok e, yasaklı ırk, niye besliyorsun, hadi alalım bunu barınağa kapatalım. Bu hayvanlar bunu hak ediyor mu? Barınakta niye yaşasın? Dört duvar arasında. Geçtim dört duvar, kafeslerde ve ömrünü burada tamamlamasını bekliyoruz. Hani bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir insan dışı bir düşünce? Sen alacaksın o köpeği, sahibi onu başka birine saldırmasına müsaade etti, ısırdı, yaraladı. Hadi köpeğinizi elinizden alıyoruz, yasaklı ırk besliyorsunuz. Artık bu hayatını barınakta tamamlayacak. Neden? E, yasaklı ırk. E, köpeğin günahı ne? Asıl cezayı alması gereken, onu o şekilde getiren, aslında beslemesine asla müsaade edilmeyecek insanların beslemesine izin verilerek o hayvanları telef edip o hale getiren kişilere ceza direkt verilmeli. Onlar hapse atılmalı, yapılacaksa.
Peki ceza, yani onlara ceza verilmeli diyorsunuz ama e, dokuz bin küsür lirada bunlara aslında para cezası veriliyor. Öyleyse para mı verilmemi, para cezası mı verilmemesi gerekiyor?
Para ya pa- para cezası değil. Para cezasının bir önemi, bir ehemmiyeti yok. Adam on tane besler, parasını bastırır, yine de şeyini yapar. Ceza, asıl cezayı çeken buradaki hayvanlar, köpekler cezasını çekiyor. Niye? Hapse kapatılan onlar.
Yani bunu bu şekilde e, eğiten sahipleri aslında hapse atılmalı, öyle mi?
Bu, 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 bu şekilde bir kes, aynen, aynen bunu söylemek istiyorum. Bunu bu hale getiren, saldırmasını kodlayan, hayvana zarar verdiren, e, hiçbir suçu olmayan, doğuştan tamamen masumane bir olarak dünyaya gelen o küçücük yavruyu sen canavarlaştır. Ondan sonra e, bu e, suç işledi, birini ısırdı, birini paraladı, bir şeyler yaptı. Hadi bakalım barınağa tıkalım, e, bir yere kapatalım. Asla bu çözüm değil. Asla barınaklara koymak bir çözüm değil bu hayvanları. Hangi birini barınaklarda niçin tutalım yani? Niçin orada ölümlerini beklesinler? Onların yüzünden ki maalesef tamamen evinde bir bebek, bir çocuk, bir evlat gibi yetiştirilen başka bir pitbullar ve diğer hayvanlar evle, herhangi bir komşusunun kendisine olan şahsi husumetinden belki kaynaklı şikayet ediyor, pitbull besliyor. Aa hadi dayanıyor kuvvetler e, geliyor. E sizin pitbull'unuzu alacağız. Niye yasaklı ırk besliyorsunuz? Yatağından, çocuğunun koynundan kardeşi gibi gördüğü çocuğun kucağındaki pitbull'u siz alıp götürüp barınakta geri kalan hayatını tamamlamasını isteyebilir misiniz? O çocuğun psikolojisi ne olacak? Bunun açıklaması ne olacak o çocuğa, o aileye?
Tabii bir de bu bu boyutu var değil mi? Evet.
Ve bir de uyutulma boyutu. Hadi ben oraya hiç girmek istemiyorum. Yani bizim e, biz Bizim e, Karadeniz Ereğli Belediye'mizde e, biz biliyoruz alınan pitbullları maalesef.
Var mı öyle bir şey, uyutma gibi bir şey? Yani olmadığını
Alan e, polisler de diğer arkadaşlar da inanın gözü yaşla alıp oraya götürmek durumunda kalıyorlar. Alırlarken onlar da hiç bunu istemeyerek, kanun yasa bunu emrettiği için almak zorundayız diyerek alan kişiler Götürüp oraya bırakılıyor. Veterinerimiz alıyor. Son derece başarılı, işine hakim, merhametli ve vicdanlı neyse ki bizim bakım evimiz, çalışanlarımız ve veterinerlerimiz onların gözetiminde kalıyorlar ama sonuçta orası bir hapishane, evinden, yuvasından, ailesinden koparılmış bir çocuğu, bir canı siz oraya kapatıyorsunuz. Başı belli değil, sonu belli değil, ne kadar kalacağı belli değil. Ne zamanki mutsuzluktan, üzüntüden, psikolojisi bozularak yemekten kesilip kendi kendine ölümünü bekleyecek. Yani idamlık bir mahkum. Suçu ne? E sahibi bunu kötü kodladı, e, saldırmasına müsaade etti. Suçu bu. Bunun suçunu o hayvan çekmesini gö- ne göz yumacağız. Yani yasa böyle olmamalı. Yasa dediğimiz böyle olmamalı.
Efendim.
Yasalar insanları koruma değil, canı koruyacak. Can, insan, hayvan ne olursa olsun sonuçta bir, bir can taşıyorsa yasalar buna göre yapılmalıdır. Hani insanlar tamam harika olsun, yaşasın, hayvanlar e, atılsın, hayvanlar cezasını çeksin insanın kabahatini. Böyle bir mantık olamaz.